Merhaba arkadaşlar. Ee, herkesin çok sorduğu bir soruyu bugün cevaplayacağız ve netlik getireceğiz. Ee, sorulan sorumuz, soru sayısıyla şık sayısı her zaman eşit midir? Evet arkadaşlar, soru sayısıyla şık sayısı her zaman eşittir. Yani bizden örnek vermek gerekirse yirmi tane sorumuz var, beş tane de şıkkımız var. O zaman soru sayısını şık sayısına böleriz ve çıkan sonuç e, doğru şık sayısıdır. Yani dört tane A, dört tane B, dört C, dört D, dört tane de E vardır. Tabii bu sistemi e, yanlış doğruyu götürmeyen sınavlarda yapmak mantıklıdır. E, bizim sınavlarımızda zaten yanlış doğruyu götürmüyor ama bizde maalesef geçme notu yok arkadaşlar, çan eğrisinden dolayı. Eğer ki geçme notumuz olsaydı, e, diğer fakültelerde olduğu gibi elli geçme notumuz diye düşünelim. O zaman nasıl değerlendirirdik bu sistemi? E, altı tane sorudan eminiz ve altı tane soruyu cevapladık. Baktık ki bunun iki tanesini A, iki tanesini B, bir C, bir de D yapmışız. Ve E şıkkını hiç işaretlememişiz. O zaman geriye kalan bütün soruları E yapardık. Ve dört tane doğru da oradan gelirdi. on soruyla elli alıp dersi geçmiş olurduk. Ee, ama maalesef bizde böyle değil. Biz en azından e, nasıl kullanabiliriz bu sistemi? dört tane soru cevapladık ve dördünü de B yaptık diyelim. Ve beşinci soruya geldiğimizde e, B ve C şıkları arasında ikilemde kaldık. O zaman kesinlikle e, o soru B şıkkı değildir arkadaşlar. beş tane B çıkmaz zaten. E, en azından bu şekilde, yani çok sorularda takıldığımız zaman işte şıklar arasında gidip gelirsek e, bu şekilde kullanabiliriz bu sistemi. E, belki bir faydası dokunur. E, eğer yine sorularınız olursa arkadaşlar grubumuzdan sorarsınız. E, ben elimden geldiğince e, cevaplarım. E, ünitelerimizi anlatacaktık özet şeklinde ama maalesef e, sınavımıza çok kısa bir zaman kaldığı için ünitelerin yetişebileceğini düşünmüyorum açıkçası. E, ama elimden geldiğince yine yardımcı olacağım hepinize. E, beni dinlediğiniz için teşekkürler.